Merhabalar, herkese hayırlı pazarlar diliyorum. Güzel bir hafta sonu diliyorum. Kahramankazan Belediye'mizin kapalı spor salonundayız. Hafta sonları bizim için yoğun geçiyor. Düğünler bir taraftan, etkinlikler bir taraftan oluyor ama bugün Kahramankazan, daha doğrusu iki gündür burada çok güzel bir etkinliğe ev sahipliği yapıyoruz. Ee, masa tenisinin e, gerçekten e, çok muhteşem oyuncuları var burada. Ee, Sayın Bakanımız burada. Kendisi profesyonel oyuncu. <laughs> Celal Sami Tüfekçi. Ee, o da burada. Ee, Dilek Hanım e, sağ olsun bu işin organizasyonuna çok büyük emek verdi. Ve kulüp başkanımız sevgili Altuğ. Buradayız. Ee, Sayın Bakanım, buradaki işle ilgili, buradaki oyuncularımız ve sporla ilgili çok kısa alabilir miyiz sizden?
Öncelikle masa tenisiyle ilgili şunu söylemem gerekiyor. Masa tenisi dünya e, kalp birliği veya uzmanları, efendim beyin uzmanları tarafından hem beyne hem de kalbe iyi gelen bir spor olarak tescillenmiş bir spor. Onu bir kere ifade edeyim. Masa, masa başında iş yapanlara özellikle masa tenisi oynamalarını tavsiye ediyoruz. Masa tenisi bütün vücudu çalıştıran, ayakları çalıştıran çok güzel bir spor. Masa tenisinde sakatlık e, her sporda olduğu gibi mümkün ama en minimal, ama e, beyin, koordinasyon, kalp sağlığı için çok iyi. Onu söyleyelim. Bugün buradaki turnuvada çok iyi sporcularımız var.
Çok güzel.
E, para, tabii tabii para ödülü var.
Milli sporcularımız da var bakalım değil mi? Milli.
Para ödülünü kazanmak için gelmişler. Burada e, Uğurcan var. Uğurcan oynuyor şu.
Altı numaralı masa.
Evet, altı numaralı, dokuz numaralı masada işte şu anda servis atan Uğurcan milli oyuncu.
Yok, dokuz numaralı masada.
Aynı zamanda Hakan Işık buradaki şu koyu formalı, turkuaz yakalı. O da milli oyuncumuz. Ee, bunlar çok üst seviye oyuncular. Güzel ralliler çıkartıyorlar. Eğlenceli bir final seyrediyoruz. Bakalım kim büyük ödülü kazanacak.
Abi şu anda e, final oyunu yok daha. Final oyunu belki bir saat sonra olacak.
Bir saate kalmaz olur, evet.
Kalmadı olur. Evet, şimdi de e, Dilek Hanım. Bu işin e, yani ilk geldiğinizde olması için tabii çok... Önce sizi tebrik ediyorum ben. Çünkü bir insanın bir spora gönül vermesi her şeyin üstünde bir şey. Yani hep böyle bir şeyler yapınca insanlar hep bir acaba buradan ne kazanırım hesaplıyor. Ama size gördüğüm masa tenisiyle ilgili ilginiz, alakanız, fedakarlığınız e, ne kazanırım değil de ya işte bu spora ne katarım, buradaki pırıl pırıl gençlere ne katarım gibi var. E, siz neler söyleyeceksiniz? Buradaki hem turnuvamızla ilgili, bu turnuvamızın özelliği e, nedir? Sporcularımızın niteliği nedir? Milli sporcularımız var mıdır?
Seviye hangi düzeydeyiz? Yani masa tenisi seviyesi olarak şu an biz ortalamanın çok çok üstünde miyiz, üstünde miyiz?
Ee, şu an seyrettiğiniz maçlar ortalamanın üst düzeyinde maçlar. Ee, biz burada Kahraman Kazan'da üç gün boyunca bu turnuvayı düzenliyoruz. Cuma günü e, on sekiz yaş altı minikler, küçükler, yıldızlar ve gençlerimiz oynadı.
Talha.
Cumartesi günü on sekiz yaş üstü, on sekiz otuz dokuz, kırk kırk dokuz, elli elli dokuz ve altmış artı e, yaş kategorilerimiz oynadı. Bugün pazar günü turnuvamızın son günü. Büyük ödüllü bir turnuva yaptık biz. Türkiye'nin her yerinden gelen oyuncular, profesyonel oyuncular şu an mücadele ediyor. Masa tenisi birçok insana, birçok gence, her yaş grubuna hitap eden bir spor. Sakatlanma riski çok az. Çocuklarımızda dikkat eksikliği, hiperaktiflik, birçok şeyde faydası var.
Toplam kaç tane oyuncu var burada Dilek Hanım?
E, toplamda altı ülkeden, yani uluslararası oldu biraz, altı ülke, altı tane yabancımız geldi.
Altı ülkeden. Çok güzel.
E, yirmi beş şehrimizden katılan arkadaşlarımız oldu. iki yüz elliye yakın, iki yüz yirmi iki yüz otuz sporcu katıldı.
Bugün son günü.
Bugün son günü.
Cuma başladınız.
Cuma günü başladık. üç gün, üç gündür sürüyor.
Cumartesi ve bugün son gün. Bugün final maç oynayacaklar.
Bugün final maçlarımız oynuyor. bin dolarlık bir ödül koyduk.
Bin dolar.
Bakalım e, iyi olan kazansın.
Şimdi bunu duyunca, bunu duyunca hemşerilerimiz ya biz de katılsaydık diye düşünecekler. Tabii masa tenisi bu turnuvaya katılabilmek için belli yeterliliklere sahip olmak gerekiyor.
Bu turnuvayı, Open turnuvasına her yaştan herkes katılabilir.
Herkes katılabilir. Katılabiliyor.
Biz duyurularını yaptık. Yani herkese duyurduk. E, isteyen herkes katılabilir.
Güzel.
Her seviyeden oyuncu katılabilir. Masa tenisinin şöyle bir güzelliği var. Her ortamdaki e, insanları bir araya getiren bir spor.
Hı hı. Biz de çok oynadık. Öğretmenken hemen ders aralarında okulların alt kısımlarına böyle en kolay spor aslında.
Çok eğlenceli bir spor.
Özel bir şey istemiyor çünkü.
En kolay spor. Malzeme sıkıntısı fazla yok. Bir masa, iki raket yeterli. Topumuz yeterli. Yani ekipman sıkıntısı çok fazla olmuyor. Gerçekten ama çok fazla spor sarf, sarf edilen bir spor. Alzheimer'ın çok faydası var.
Hı hı.
Bizim e,
Demin bakanım da söyledi. Kalp e, sağlığı e, evet.
çok faydası var. beş yaşından seksen yaşına kadar üyemiz var. seksen yaşında bir abimiz var federasyonun ilk kurucularından.
Öyle mi?
O da burada şu anda.
Sen.
Ee, sağ olsun masa tenisine destek veren yani e, federasyonumuz, Türkiye Masa Tenisi Federasyonu olsun, il müdürlükleri olsun, belediyeler olsun. Hani destek veren herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Size ayrıyeten teşekkür ederim başkanım.
Eyvallah.
Biz size e, talepte bulunduğumuzda siz bizi geri çevirmediniz. Bize elinizden gelen desteği fazlasıyla sundunuz. Çok teşekkür ederim buradan.
Her zaman desteğimiz var. Her zaman. Bu spor bizi, bu tür etkinlikler bizi çok mutlu ediyor. Biz de elimizden geldiği kadar spor malzemeleri konusunda okullarımıza, Kahramankazan'daki sporcularımıza destek oluyoruz.
E, başkanımızla, kulüp başkanımızla beraber.
Biz burada Kahraman Kazan'da bir sporcuya, bir insana e, bunu anlatabildiysek, yani masa tenisini tanıtabildiysek ne mutlu bize. Ben herkesi masa tenisi oynamaya davet ediyorum. Ee,
Masa tenisi oynarım ama ben biz ama çok amatörüz biz. Yani şimdi ben bu oyuncuları gördükten sonra raketi elime alamam ki. <laughs>
başkanım sizi de görmek isteriz. Bakanımla birlikte bir mücadele etmenizi isteriz. Karşılıklı oynamanızı isteriz.
Gösteri maçı.
Gösteri e, ne diyelim yani centilmenlik maçı oldu ancak yani biz rakip
Gösteri, gösteri, gösteri.
Ee, her yaşta öğrenilebilir.
olamayız.
Hiçbir zorluğu yok.
Şimdi şurada ya, ya, şurada izlediğim maçlara bakıyorum. Raket tutuşları, vuruşları, teknikleri çok farklı tabii. Biz bunun eğitimini almadık. Biz sadece para düzen e, okullarımızda, görev yaptığımız yerlerde arkadaşlarımızla oyun oynama. Beden eğitim öğretmenlerimizden ne kadar öğrenebilirsek o kadar. Altuğ sen ne diyorsun?
Sporun güzelliği.
Kulüp olarak geniş bir yelpazede hizmet veriyorsunuz.
Başkanım, e, evet, evet.
Yani masa tenisinden yüzmeye kadar, yüzmeden bocce'ye kadar.
E,
Ya bu dönem maşallah çok etkinliklerle dolu bir şey oldu. Salı günü de şeyi açıyoruz zaten.
halı sahalarımız inşallah.
Ee, halı sahalarımızı açıyoruz. O da çok önemli bir şey olacak.
Kapalı halı sahalarımız tesisiyle beraber.
Kapalı halı saha tesisimiz.
Aslında e, burada en önemli konulardan biri nüfusumuza göre, altmış bin nüfuslu bir ilçeye göre spora verdiğimiz önem çok fazla. Birinci sırada her zaman söylüyorum. Yani bu işin başında yerel yönetimlerde kim var? Belediye başkanı. Belediye başkanının bu işe manevi olarak inanması gerekiyor. Şimdi hani siz buradasınız, belki böyle övgü olacak ama gerçeklerden bahsetmek zorundayım bir kulüp yöneticisi olarak. Manevi olarak inanmış bir belediye başkanı olduktan sonra daha sonrasında sorunlar çözülüyor. Dilek Hanım gibi sporu seven kişilerle tanışmak daha kolay oluyor. Sporcu yetiştirmek daha kolay oluyor. E ne diyoruz? Sloganımızda var. E, spora ve sporcuya yatırım yapmaya devam ediyoruz. E, sporcu kim? Bizim evlatlarımız. E, spor ne? Uluslararası evrensel güzel bir dil. İşte biraz önce e, İranlı bir arkadaşımız vardı. Dün İtalyan vardı. E, duymuşlar gelmişler. Biz sosyal medyadan hem şahsi hem kurumsal hesaplardan paylaştık. E, mesela burada yarı final müsabakası hocasıyla öğrencisi oynuyor. E, bu güzelliği, bu kardeşliği gücümüz yettiğince sizin büyük desteklerinizle ulaştırabiliyorsak vatandaşlarımıza çok güzel.
Altın moralı masada mı hem hocasıyla öğrenci oynuyor?
Evet, evet. E, ne, bundan güzel bir şey olamaz. Evlatlarımıza helal hoş olsun. Tebrik ederim.
Evet, e, müsabakaların sonuna herhalde iki üç saat içerisinde gelinmiş olur. Bugün son gündü. Biz ev sahipliği yapmaktan büyük memnuniyet duyuyoruz. Çok kıymetli misafirlerimizi ağırlamaktan memnuniyet duyuyoruz. E, spora ve sporcuya destek vermeye devam edeceğiz. Hepinize iyi bir hafta sonu diliyorum.